Arkadaşlar selamlar. Ee, bir endeks analizi yapayım istedim. Ee, haftayı kapadık. Ee, öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yani ben hiçbir karşılık beklemeden böyle bir e, kendimce hizmette bulunuyorum. Siz de buna saygı açısından böyle bir şey yapabilirseniz çok makbule geçer. Şimdi arkadaşlar hafta içi söylemiştim. İki tane ciddi e, konu var. Amerika'nın yaptırımı, Avrupa'nın yaptırımı. Ee, Avrupa'dan yaptırım çıkmadı ama bekleniyordu zaten. Bir dünya tehditvari açıklama çıktı. Mart'a kadar erteledik falan dendi. Almanya'nın dönem başkanlığının bitmesini bekliyorlar. Amerika'da katsayı kabul etti ama yetkiyi başkana bıraktı. Bir görüş diyor ki Trump'ın döneminde bu yaptırım gelecekse, beş tane uyduruk yaptırım gelecekse daha iyi. Tedirginliği üstümüzden atarız. Yok Trump bunu Biden'a bırakırsa o zaman işler değişebilir. Daha riskli günler var. Aynı şekilde dolar da bir yedi doksanlara çıktı. Daha sonradan düzeltti, tekrar geri geldi. E, şu an kaçlardaydı? Dolar yedi seksen altılarda falan, hani çok da düşmüş değil aslında. Hala da bıçak sırtında. Şimdi endekse bakarsak hafta içi söylemiştim. Şu günlerde yapmıştık zannediyorum. Ayın yedisi sekizi gibiydi en son. Bir tane de dokuzunda yapmıştım pardon. Bir hafta başı bir dokuzunda. Şu mumun kapanışı gününde demiştim ki yukarı doğru az da olsa bir marjımız var. Nitekim bakın bin üç yüz kırk beşlerde ben bunu demişim ortalama. Bakabilirsiniz videolardan. bin üç yüz yetmişe geldik. Şimdi biz neredeyiz, nerelerdeyiz bir bakarsak buna. E, şu bu seneki şu Mart pandemi yıkılışı, yani bu iki bin yirmiyi e, lanetli yıl yapan hadisenin dibinden alırsak, tamam mı? Bakın bunun yüzde yüz seviyesi e, bin üç yüz altmış dokuz, bin üç yüz yetmişler. Tam oradayız. Ha, bu şey de teknik analizde biliyorsunuz tam diye bir şey yok hiçbir zaman için. E, bin üç yüz seksenler, bin üç yüz seksen beşlere kadar bir yolumuz daha olabilir arkadaşlar. Ee, bunun ihtimali var. Şimdi bakın R S I bakalım. R S I bu tarz durumlarda önemli bir göstergedir. Bakın R S I günlükte yetmişe bir dokunmuş durumda. Ee, dört saatliğe geleyim. Seans bazlı baktığımda da e, on altı Kasım'dan beri yetmişin üstüne hiç geçmemiş. Burada azıcık bir daha seanslık olarak bir payımız var. Yani bin üç yüz seksen beşe kadar falan bir yükseliş olabilir. Ha, onun üstünde de kapanış gelirse o zaman bir daha konuşuruz. Bir sene sonu rallisi var mı diye, ama şimdilik heyecanlanmaya gerek yok bence. Bu arada bir şey göstereceğim. Bakın şu an bin üç yüz yetmişteyiz kabaca.
bin üç yüz seksen beşe gidiyor olsa bin üç yüz yetmiş diyorum. yüzde bir bir marjımız var. Yani yüzde bir yer gök yarılsın yüzde ikilik bir marjdan bahsediyoruz. Ama, ama ola ki artık e, endeks bunu taşıyamamaya başlar ki bakın alametleri var. Daha dik açılı çıkışlardan daha yatay ve daha kısa süren çıkışlara geldik. Bir yatay bir hafta geçirdik. Şimdi de daha önceki tepenin böyle çok az bir üstünde e, kafa kaldırmış durumdayız. E, şimdi hepsini bir silelim. Peki gerileme başlarsa önce düzeltme diyeceğiz buna. Tepelerden başlayacağız. Bakın burada bir bin üç yüz altmış ikiler var. Onun altında bir sonraki tepe bin üç yüz elli. Hadi şu opaklaşmanın ortalamasını alıyorum ben. Çünkü şurada da birkaç kere çalışmış o. bin üç yüz kırk üçler falan takribi. Şöyle diyelim. Tam şuraya oturtayım. Heh. bin üç yüz kırk üç buralar bir başka destek olur. Ardından da bin üç yüz on ikiler, bin üç yüz on yediler. Bir tane daha bir Fibolu bir çalışma yapmıştık. Şeylerde var, videolarda. Orada da bin üç yüz sekiz vardı. bin üç yüz sekizde not alın arkadaşlar. O zaman şöyle diyorum. bin üç yüz kırk üçün üstünde olduğumuz sürece hala olumlu taraftayız diyebilirim. Ama onun altına inilirse bu iki senaryo, şu iki basamağı, kademeyi takip etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü e, ha bu arada bazı e, yorumlarda ya da bana ulaşan dostlar şöyle söylüyorlar. Ya sen çok net konuşmuyorsun. Böyle de olabilir, şöyle de olabilir. Zaten arkadaşlar teknik analizin doğrusu budur. Hiç kimse size yarın bu olacak nokta diyemez. Diyene inanmayın. Kendiniz bile deseniz inanmayın. Her zaman için bu işte bir senaryonuz olsun. Şuraya gelirse alırım, buraya düşerse satarım. Şu seviyeye gelirse artık benim için tehlike çanıdır, daha ilgilenmem gibi senaryolarınız olsun arkadaşlar. Özetleyeyim, bin üç yüz seksen beşe kadar ben hala bir marj görüyorum. Ama onun altında bin üç yüz altmışlar, oradan bin üç yüz kırk üç ki önemli bir seviyeydi. Onu güzel analiz etmiştik. Ara bir iki kademe var. Oralarda az evvel bahsettiklerim. Oralarda tutunmazsa bin üç yüz sekize kadar geliriz. Ha, bir de bir tane daha ciddi bir senaryo var. E, karamsar bir senaryo. Şimdilik ihtimal vermiyor ama hatırlıyorsunuz şu takozdan bahsetmiştim. Bundan bir iki kere daha. Burada bu formasyon ki benim ilk video analizlerimden bir tanesiydi. Demiştim bakın bunun ya üstüne çıkarız ya altında kalırız. Yani daralma aşağı doğru kırılacak gibi duruyordum. Bir sert bir kırılış oldu. Şimdi böyle yatay çok hafif bir toparlanma çabası var burada. Şimdi bu, bu takozun üstündeki seviyelere ki aşağı yukarı oralardayız. Kapanış yapabilirsek amenna. Yapamazsak genelde bu formasyon ilk başladığı yerden, yani şurayı alıyorum.
Bu kadar bir düşüş önerir. Bakın onu burada bittiği yerde alırsam yani bin yüz yetmiş beşler şu an için çok e, karamsar bir senaryo. Bu kadar beklemem açıkçası. Çünkü bu yükselişte de e, yatay, yani çok dik açıyla yükselmedik. Dik açılarla yükselseydik e, düzeltmeler daha korkutucu olabilirdi. Bir teknik analiz de bunun iyice daralmaya başladığı yeri, hani bir oraya bir buraya gittiği yeri alır. Burası da takribi şu kadarlık yerler. Hani bir de buradan alırsam bin iki yüz kırk dokuzlar ediyor. Hani şu an için bin iki yüz rakamları beklemiyorum. Dediğim gibi en dibi bin üç yüz sekizdir benim için. Orası kırılırsa tamam artık derim, başladı düzeltme. bin üç yüz kırk üçün üstünde kaldığımız sürece de e, nispeten hala olumlu taraftayım derim. E, arkadaşlar her zaman olduğu gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, ben sadece kendi bilgilerimi burada eş dostun ricası üstüne paylaşıyorum. E, böyle durumlarda nispeten tepelerde olduğumuz, bakın tarihi neredeyse zirvelerdeyiz. Neredeyse değil öyle. Yani bin iki yüz kırk ikiler falandı sene başında. E, böyle yerlerde kesinlikle paranızın tamamıyla işlem yapmayın. Belli bir kısmıyla yapın. O belli bir kısmı da birkaç hisseye bölün ve stop noktalarınızı çok çok iyi belirleyin. Bir düşüş başladığı zaman paniğe kapılmayın. Nerede çıkacağım, ne yapacağım? Çok iyi, çok iyi biliyor olmanız lazım. Şimdilik bu kadar. Hafta sonu bir video daha paylaşacağım. Genelde nelere bakıyorum, benim için önemli kriterler nelerdir diye piyasa e, göstergeleri açısından. E, o da istenmişti. E, fayda göreceğinizi umuyorum. Onu da takip edersiniz. Ve tekrar dediğim gibi arkadaşlar abone olup e, beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Hepinize iyi pazarlar şimdiden. Hoşça kalın.